TikTok'ta deli gibi viral olan ama asla Türkiye'de bulunmayan Sheglam markası. Sonunda bana ulaştı. Yaşasın. Şöyle bir allık söyledim. Bu arada bu arada paketlemelerine aşık oldum. O kadar güzel ve yaratıcı şeyler ki. Mesela bu bir gezegen. Huzurlarınızda açıyorum. Şuna bakar mısınız? O kadar iyi gözüküyor ki. Bir deneyelim. Wow. Parlak, sade, ince de bir yapısı var bayağı. Sevdim. Umarım kullandıkça çok çirkinleşmez. Şunun için çok heyecanlıyım. Sim bombası. Parfüm gibi sıkılan bir sim. Hazır mıyız? Görüyor musunuz? Ben çok net görüyorum. Havada simler uçuşuyor. Aslında bunu en çok saçıma uygulamak istemiştim. Ne? Sim içinde kaldım. Saçımdaki simleri görebiliyor musunuz? Güneşli bir günde mükemmel olur bence. <laughs> Şu zaten inanılmaz yaratıcı bir ürün. Direkt aldım. Düşünmedim bile. Bu bir gül ama bu bir allık aynı zamanda. Pıt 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 yanaklarınıza gülü sürüyorsunuz ve allık uygulamış oluyorsunuz yani. Bunu başka bir videoda deneyeceğim. Çünkü zaten şu an suratımda allık var. Bunu uzun uzun konuşalım istiyorum. Çünkü bu bence abartılacak güzellikte bir ürün. Şöyle bir çanta söyledim. Aslında ben bu çantayı sipariş ederken fotoğraflarında içi dolu olarak gözüküyordu. İçindeki tüm ürünler travel boydu. Yani bu çantaya sığabilecek kadar. Ve ben de bu çanta dolu gelecek sanıyordum. Fiyatı beş pound'tu ve meğersem içi boş çantanın fiyatı beş pound'muş ve bana iki tane içi boş çanta geldi. Kaş için bir kalem aldım. Şöyle bir şey çıktı. Bu bayağı boş fırça. Çok güzel bir kalem. Dış görünüşü bayağı geçerli. İşte bu. Bununla ne makyajlar yapılır hayal edebiliyor musunuz? Bu çok daha güzel bir şey. Böyle mi olması gerekiyor? Bu da böyle simli mor bir likit e, shadow. Diğer tarafına bakalım. Bunlarla bir makyaj yapmayı deneyeceğim zaten. Hepsini o videoda gösteririm diye düşünüyorum. Daha detaylı. Saçımın parıltısı da umarım hala gözüküyordur. Öptüm.